Selam sevgili gençler. Soner Hoca ben, Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu dönem için yazılı sınavını yapmayan ve yazılıya hazırlanma ihtiyacı duyan öğrencilerimiz için bir yazılı videosu çekiyorum. Biliyorsunuz, malumunuz Kasım ara tatiline girmeden önce birçok okul yazılılarını yaptı. Bazı okullar ise yazılılarını tatilden sonra ertelemişti. Ama sonrasında pandemi dönemi girdi ve yazılıyı yapamadınız. Ocak ayında yazılı yapamayan öğrencilerimiz için okullarımızda yazılılar planlanacak, yazılılarına girecekler ve bu dönem bütün öğrencilerimiz birer yazılı notu alarak bu dönemi kapatacaklar. Ben de sizler için internet sitelerinde en fazla dolaşan, en fazla tercih edilen yazılı olan Süleyman Yazıcı öğretmenimizin yazılısını çözeceğim arkadaşlar. Büyük oranda bu yazılıyı biz de Kasım döneminde öğrencilerimize yapmıştık. Zümre Öğretmenler Kurulu kararımızla birlikte. Öğrencilerimiz tarafından birkaç noktada çok takılındı. Hem yazılıyı yaptığımız için ve nerelerde öğrencilerimizin takıldığını bildiğimiz için sizlere Soner Hoca farkıyla yazılımızı çözeceğim arkadaşlar. Bir de benden dinleyin. Piyasada bu yazılıyı YouTube kanallarında çözen birçok öğretmen arkadaşım olacaktır. Onlardan da dinleyin, aklınızda kalsın çünkü bu yazılı büyük oranda yüzde yetmiş sekseninizin karşılaşacağı bir yazılı olacak. Bakın hadi gelin arkadaşlar, birlikte çözelim. Evet arkadaşlar. Birinci yazılımızda birinci kısım doğru yanlış bölümü arkadaşlar. Doğru yanlış bölümümüzde hemen bakalım. Birim yüzeye birinci şeyde ne diyor sorumuzda? Birim yüzeye dik olarak düşen ışık ışını miktarı arttıkça yüzeydeki sıcaklık artışı daha fazla olur. Birinci ünitemizden arkadaşlar, mevsimler ünitesinden biliyoruz ki biz ışık ışınları bir yere dik düşerse o bölgede yaz yaşanır. Eğik ve eğik açılarla gelirse e, orada kış yaşanırdı. Dik düştüğü bölgelerde ışık ışını miktarı arttığı için yüzeydeki sıcaklık artar ve orada yaz yaşanır. Yani birinci maddemiz doğru sevgili gençler. iki. Modifikasyonda canlının gen yapısı değişir diyor. Modifikasyonda canlının gen yapısı değil, gen işleyişi değişir. Bu soru birçok öğrenci arkadaşımız tarafından kolayca yapılacak bir sorudur. Ama yüzeysel çalışan ve öğretmenini iyi dinlemeyen arkadaşlarımız gen yapısı ve gen işleyişi kelimelerini karıştırıp soruyu yanlış cevaplayabilirler. Cevabımız evet arkadaşlar yanlış olacak. Modifikasyonda gen yapısı değil gen işleyişi değişir. üç. Nükleotitler yapısında bulunan organik baza göre isimlendirilir. Nükleotitlerin yapısında biliyorsunuz şeker, fosfat ve organik baz vardır. Yapısında bulunan organik baza göre isimlendirilir. Adenin nükleotit, timin nükleotit, guanin nükleotit gibi bu bilgi doğrudur. D N A'mız ise yapısındaki şekerden alır ismini. Deoksiribonükleik asit. Size sorular dışında ekstra bilgiler de vereceğim. Bunlar dışında gelme ihtimali olan yerlere de değineceğim sevgili öğrenciler.
dört. Mevsimlerin oluşmasının nedeni dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki dolanma hareketidir. İki temel hareketimiz, bir eksen eğikliği, bir de dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketidir. Mevsimlerin oluşma nedeni doğrudur sevgili gençler. İnsanlarda doğacak çocuğun kız ya da erkek olma olasılığı yüzde ellidir. Evet, kesinlikle yüzde ellidir. İsterse bir ailenin on tane erkek çocuğu olsun. Bakın bu soruyu zorlaştırırken şunu yapar arkadaşlarımız. Bir ailenin beş tane kız çocuğu olmuştur. altıncı çocuğunun kız olma ihtimali nedir der. Öğrencilerimiz e, beşi kız olduysa altıncısı da kesin kız olur diye düşünür. yüzde yüzü işaretleyebilirsiniz ama her zaman ihtimal bağımsızdır ve yüzde ellidir. Unutmayın sevgili gençler. altı. Arkadaşlar bu dönem yazılısı olduğu için artık kısmen iki üç tane de basınç konusundan soruların gelebileceğini öngörmüş Süleyman hocamız ki bizler de öyle düşünüyoruz. Sizlerin o ilk üniteleri unuttuğunuzu düşünüp son işlediğiniz ünitelerle ilgili öğretmen arkadaşlarımız birkaç soru sorup sizleri şevklendirebilir, daha çok puan almanızı isteyebilirler. O yüzden bu denememizde, bu yazılımızda basınçla ilgili üçüncü üniteyle ilgili sorular da var. Gelin bakalım. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkıldıkça artar. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça azalır sevgili gençler. Bu yanlış bir bilgi. Sıvı basıncı sıvının cinsine, derinliğine ve yer çekimi kuvvetine bağlıdır ve onunla doğru orantılıdır arkadaşlar. Bilgimiz doğrudur. Yer çekimi kuvveti L G S'de karşınıza gelmeyecek. Sadece sıvının cinsi ve derinliği üzerinden sorular gelecek ama yer çekimi kuvveti olmazsa da sıvı ne uygulayamaz? Bir ağırlık uygulayamaz. O da doğru orantılıdır. Yani bu şu demek. Aydaki sıvı basıncı mı, dünyadaki sıvı basıncı mı dersek dünyadaki sıvı basıncı daha fazladır. Çünkü yer çekimi kuvveti daha fazladır. Doğru orantılıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bu ekstra bir bilgidir. L G S'de gelmez. Bilginiz olsun, tekrardan söylüyorum. sekiz. Yükselen hava hareketinin görüldüğü bölgelerde alçak basınç alanı oluşur. Yükselen hava hareketi dediğimiz zaman arkadaşlar hava tanecikleri yukarıya doğru yükseliyordur. Neden yükselir? Sıcaklığın etkisiyle yükselir. Sıcaklık nerede fazladır? Alçak basınç alanında fazladır. O zaman yükselen hava hareketi nerede görülür? Alçak basınç alanında oluşur. Doğrudur sevgili gençler. Bir D N A molekülünün birinci ve ikinci zincirlerinin nükleotit dizilişleri aynıdır. Bir D N A molekülünün birinci zincirinin nükleotit dizilişi ikinci zinciri tamamlayıcıdır. Yani iki zincir birbirini tamamlar. Adenin karşısında timin, guanin karşısında sitozin vardır. Kesinlikle aynı olamaz. Zinhar yanlış bir bilgidir sevgili gençler. Bizi kandırmaya çalışıyor.
on. Modifikasyona çevrenin etkisi olur. Kesinlikle doğru. Fakat mutasyonda çevrenin etkisi yoktur. İşte burada arkadaşlar bizi pusuya düşürmeye çalışmışlar. Sanki sadece modifikasyonla mutasyon farklıdır. Evet. Sanki çevrenin etkisi sadece modifikasyonda görülürmüş gibi değerlendirmişler. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. <coughs> Mutasyonda da çevrenin etkisi vardır. Yanlış olan kısım şudur arkadaşlar. Mutasyonda çevrenin etkisi yoktur demiş. Hayır, vardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Gelin ikinci bölümümüzde boşluk doldurma yapmış. Ee, birçok öğretmen arkadaşım gene bu konuda iyi iyi niyetliler arkadaşlar. Çünkü boşluk doldurmalarda kelimeleri veriyorlar. Kelimeleri vermeseler vay halimize, birçok öğrenci, inanın çok çalışan, yani orta düzey çalışan öğrencilerimiz bile bu kelimeleri rahatlıkla doldurur, ihtiyaç duymaz ama yüzeysel çalışıyorsanız boşluk doldurmalar sizin bir nefes almanızı sağlar arkadaşlar. Birçok soruyu rahatlıkla boşluk doldurmalardan mantıkla yapabilirsiniz. Aşağıda verilen cümlelerdeki boş kısımları doldurunuz. Buyurun bakalım. bir. Tüm dünyada gece ve gündüz süresinin <clears throat> burada yazılmamış arkadaşlar ama eşit olduğu tarihlere diye çözeceksiniz. Gece ve gündüz süresinin eşit olduğu tarihler tüm dünya için bahsediyoruz arkadaşlar. Tüm dünyada gece ve gündüz süresi yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde, yani ekinoks tarihleri deriz biz buna. Ekinoks tarihleri denir eşit olduğu tarihlere. D N A iplikleri hücre bölünmesi sırasında kısalıp kalınlaşarak. D N A iplikleri biliyoruz ki arkadaşlar kimi oluştururlar? Kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluştururlar. Yani kromozom halini alırlar. Rüzgarlar nokta nokta basınç alanından nokta nokta basınç alanına doğru. Nereden arkadaşlar? Yüksek basınçtan alçak basınç alanına doğru ne yaparlar? Oluşurlar, eserler. Nereler yüksek basınçtır? Soğuk olan bölgeler. Nereler alçak basınçtır? Sıcak olan. Birbirine göre sıcak ve soğuk olan bölgeler alçak ve yüksek basınçtır diye kıyaslanabilir. Aralarında kan bağı bulunan kişilerin evliliğine ne denir arkadaşlar? Akraba evliliği denir. Akraba evliliklerinde biliyoruz ki arkadaşlar genellikle biz burada ekstra bilgi aktarayım size, belki sorulabilir. Akraba kalıtsal hastalıkların oluşma riski ne yapıyor? Artıyor. Bu bir. İkincisi, akraba evliliklerinde kalıtsal hastalıklar genellikle çekinik genlerle taşındığı için akraba evliliğinde çekinik genlerin bir araya gelme ihtimali artıyor arkadaşlar. Bu da iki. beş. Havadaki su damlalarının soğuk havayla karşılaşıp aniden donması sonucu nokta nokta oluşur. Arkadaşlar yağış türleriyle ilgili mutlaka bir soru gelecek. Gerek doğru yanlıştan gerek boşluk doldurmadan. Burada do- boşluk doldurmamızdan gelmiş. Havadaki su damlalarının soğuk havayla karşılaşıp havada gerçekleşiyor. Havada gerçekleşenler kimlerdi?
Kar, yağmur, dolu. Yeryüzüne yakın yerde gerçekleşenler kimlerdi? Kıra, sis ve çiğ. Burada havada gerçekleştiğine göre aniden donması dediği için karda aniden bir olay yoktur. Buradaki seçici kelimemiz aniden kavramıdır. Aniden gerçekleştiği için donma olayı olduğu için dolu oluşur arkadaşlar. Kromozomlar üzerinde kalıtsal karakterleri taşıyan bölümlere kalıtsal karakterler, yani anne ve babamızdan bize aktarılan karakterler, sarı saç, yeşil göz gibi arkadaşlar. Genlerdir bunu yapanlar. Atmosferde meydana gelen hava olaylarını inceleyen bilim dalına, hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji denir. Eğer ki iklimsel faaliyetleri inceleyen bilim havanı sorsaydı arkadaşlar klimatoloji derdik. Nükleotitler üç yapıdan oluşur. Bunlar arkadaşlar nokta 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 ve organik bazdır. Size organik bazı vermiş, siz olmayan iki tanesini yazacaksınız. Burada olmayan üç tane fosfat ve şekerden oluşur. Değil mi sevgili gençler? dokuz. Genlerde meydana gelen bozulmalara mutasyon denir. Gen yapısında meydana gelen bozulmadır arkadaşlar. Mutasyonla ilgili bilgilerimizden arkadaşlar, mutasyonlar yararlı da olabilir, zararlı da olabilir ama mutasyonların büyük çoğunluğu zararlıdır. Bu da ekstra bir bilgi, sınavda çıkma ihtimalinin olduğunu düşündüğümüz bir bilgi. on. Katılar üzerine uygulanan nokta nokta aynen iletir. Katılar üzerine uygulanan neyi iletir? Ya basıncı iletecek ya kuvveti iletecek. Katılar için ne konuşmuştuk arkadaşlar? Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti aynen iletir. Kimler üzerlerine uygulanan basıncı aynen iletir? Sıvılar ve gazlar ise basıncı iletir. Ya bundan ya ondan mutlaka eğer ki üçüncü üniteden soru gelecekse ya bundan ya ondan soru gelir karşınıza arkadaşlar, bilginiz olsun. Katılar üzerlerine uygulanan kuvveti iletir aynen. Sıvılar ve gazlar ise üzerlerine uygulanan basıncı iletir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Peki gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıda özdeş küplerden oluşturulan cisimlerin yüzeye uyguladıkları basınçları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar burada bir küpümüz var. Demek ki katı basıncından bahsediyoruz. Biz basıncın nelere bağlı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Basınç ağırlık bölü yüzey alanıdır. Formül bizim için bu soruda önemli midir? Aslında çok fazla soru çözen, çok fazla alıştırma yapan öğrencilerimiz bunları formülsüz de yapabilir. Ama formülle daha kolay ve işin içerisinden daha basit bir şekilde kafa karışıklığı yaşamadan çıkabilirsiniz. Gelin çıkalım arkadaşlar. Öncelikle formül uygulamadan bakın size basitçe şunu diyebilirim.
Burada özdeş küpler var. Yani bir küpün yüzey alanı ve ağırlığı diğer bütün küplerle aynı arkadaşlar. P bire baktığımız zaman P birde üç tane küp varsa biz buna deriz ki ağırlığımız üç olsun. Her bir küpün ağırlığı bir ise P birdeki küpümüzün ağırlığı üç. E, yüzey alanımızda her bir küpün yüzey alanı bir ise burada iki küp yüzeye temas ettiğine göre yüzey alanımız ikidir. Ağırlıkla yüzey alanı arasındaki oran ne kadar büyürse basınç da o kadar büyür. Ağırlık üç, yüzey alanı iki, aralarında bir buçuk kat bir oran var. P ikide ağırlık iki, yüzey alanı bir, aralarında iki kat oran var. P üçte ağırlık dört, yüzey alanı iki, aralarında iki kat oran var. Oran büyüdükçe basınç artar. P dörtte ise ağırlık iki, yüzey alanı bir, aralarında iki kat oran var. P beşte ise ağırlık üç, yüzey alanı bir, aralarında üç kat oran var. En fazla P beş çıktı. O zaman P beşin basıncı en büyük. Sonra da işaretleriz, geçeriz. Ama öğretmenim aklımda kalmadı. O zaman yazarsın. Dersin ki basınç ağırlık bölü yüzey alanıysa P bir eşittir üç G bölü iki S. Yani G ağırlık, S yüzey alanı. Aralarındaki oran bir buçuk P. P iki için ne yazarız arkadaşlar? ikiye bir. P iki o zaman iki G bölü S'den iki P olur basıncı. P üç arkadaşlar dört G bölü iki S'den iki G olur, iki P olur. P dört ise iki G bölü iki S'den bir P olur. P beş ise sevgili gençler üç G bölü S'den üç P olur. Basınç en büyük olan kim çıktı? P beş. Sonra P iki ve P üç birbirine eşit. Sonra P bir, sonra da P dört oldu sevgili gençler. Bu arada ben de bir suyumu içeyim. Sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar bu şekilde. Bir diğer sorumuz. Arkadaşlar yazılı olur da birinci dönem yazılısı olur da mevsimlerin oluşumuyla ilgili bir görsel sorulmaz mı? Mutlaka yazılıda karşınıza gelir. Hadi bakalım. Tarihlerimiz verilmiş. Dünyanın güneş etrafındaki konumları verilmiş. İşte eksen eğikliğimiz var. İşte her şeyimiz var. Mesela bakın şurada görüyorsunuz. Eksen eğikliği. Buradan çıkarılacak sonuç nedir? yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik vuruyor? Kuzey yarımküreye dik vuruyor. Güney yarımküreye ise güneş ışınları nasıl vuruyor? Eğik vuruyor sevgili gençler. Buradan bunu zaten biliyorsunuzdur ama gene tekrar etmiş olalım dedik. Hadi bakalım.
Doğru ne diyor? Görselde dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi verilmiştir. Dünyanın dolanım hareketi sırasında yengeç dönencesinde yer alan S şehri ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Kuzey yarımkürede mi yengeç dönencesinde yer alan diyor. Bakın yengeç dönencesinde yer alıyorsa kuzey yarımkürededir. Hemen işaretleyelim bakın. Hepsi kuzey yarımkürede S şehri için. Soruların büyük bir kısmını S şehri için çözeceğiz. Aklınızda tutun arkadaşlar. Güneş ışınları S şehrine hangi tarihte dik olarak düşer? S şehri kuzey yarımkürede yengeç dönencesinde ise arkadaşlar, yengeç dönencesinde yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nasıl düşer? Dik düşer. Zaten görselde de anlatmıştık. Buradaki dört yirmi bir Haziran için dik düştüğünü arkadaşlar. iki. S şehrinde en uzun gündüz ve en kısa gecenin yaşandığı tarih neredir? Arkadaşlar en uzun gündüzü soruyor. En uzun gündüz demek yaz demek. Yani yazın başladığı tarih demek. S şehri kuzey yarımkürede ise yirmi bir Haziran'da güneş ışınları dik vuruyorsa o tarihte yaz başlıyordur. Aynı zamanda o gün en uzun gündüz, en kısa gecenin olduğu tarihtir. O da yirmi bir Haziran'dır. Aynı tarihimiz. üç. S şehrinde gece ve gündüz süresi hangi tarihlerde birbirine eşit olur? Arkadaşlar biz biliyoruz ki gece ve gündüz süresinin hangi tarihlerde birbirine eşit olduğunu biz eğer ki ekvatorda değilsek bizim için gece ve gündüz süresinin eşit olduğu iki tarih var. Bunlardan birincisi yirmi bir Mart, bir diğeri ise yirmi üç Eylül. E bu yengeç dönencesinde bir şehir olduğuna göre S şehri, o zaman yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül S şehrinin gece ve gündüz süresinin birbirine eşit olduğu tarihtir arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda ne diyor? S şehrinde bir, iki, üç ve dört zaman aralıklarının hangilerinde gölge boyu uzar? Gelelim öğrencilerimizin en fazla takıldığı noktaya. Şimdi biz diyoruz ki S şehrinde yirmi bir Haziran tarihi en dik tarih değil mi? Evet, en dik. yirmi bir Haziran'dan sonra güneş ışınları nasıl gelmeye başlayacak? Eğik gelmeye başlayacak. O zaman yirmi bir Haziran'dan sonra devam eden üçüncü zaman aralığı yirmi üç Eylül'e kadar ve yirmi bir Aralık'a kadar olan dördüncü zaman aralığında güneş ışınları gitgide eğik geldiği için gölge boyu da gitgide ne yapacak arkadaşlar? Uzayacak. O zaman üç ve dörtte gölge boyu ne yapar? Uzar. beş. Ekvator bölgesinde güneş ışınları hangi tarihlerde dik düşer? Arkadaşlar ekvator bölgesinde güneş ışınları yılda iki tarihte dik düşer. Yengeç ve Oğlak dönencesinde ise bir tarihte dik düşer. Yengeç dönencesinde yirmi bir Haziran'da, Oğlak dönencesinde yirmi bir Aralık'ta, ekvatora ise yirmi bir Mart'ta yirmi üç Eylül tarihinde dik düşer. Öğrencilerim diyor ki bana, öğretmenim Ekvator bölgesinde sürekli dik düşmez mi? Hayır. Ekvator bölgesine güneş ışınları yirmi bir Mart ve yirmi üç bölgesi derken çizgisini kastediyor arkadaşım burada. Çizgisine güneş ışınları yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde dik düşer ama geri kalan günlerde ise ekvator bölgesi güneş ışınları dik ve dike yakın açılarla alır. Yani dike yakın açılarla düşer arkadaşlar. E, ekvatora her yıl her gün dik düşerse o zaman Haziran, yirmi bir Haziran'da ve yirmi bir Aralık'ta Yengeç ve Oğlak dönencesinde nasıl dik düşecek? O zaman o bölgelere gidiyor diklik, değil mi? Ekvator bölgesinde sadece iki tarihte dik düşüyor. Unutmayın, bu da önemli bir bilgi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelmesini beklediğimiz bir diğer soru ise arkadaşlar bu yazılı olsun veya olmasın mutlaka öğretmeninizin yaptığı yazılıda bu sorular gelecek karşınıza. Aşağıda D N A molekülünün kendini eşlemesi aşamaları karışık olarak verilmiştir. Verilen aşamaların başlangıçtan itibaren doğru sıralamasını cümle numaralarını kullanarak sıralayınız arkadaşlar. Hemen bir iki dakika duracağız arkadaşlar. Hadi devam edelim arkadaşlar. De, başlangıçta evet arkadaşlar D N A molekülünün kendini eşlemesi aşamaları karışık olarak verilmiştir. Verilen aşamaların başlangıçtan itibaren doğru sıralamasını cümle numaralarını kullanarak sıralayınız. Arkadaşlar D N A eşlenmesinde biz biliyoruz ki ilk önce D N A'yı oluşturan iki zincir bir fermuar gibi birbirinden açılacak. Daha sonra ise o zincirlerin karşısında nükleotitler nereden gelecek? Sitoplazmadan gelecek. Sitoplazmadan içeriye giriş yapacak. İçeriye giriş yaptıktan sonra ise uygun nükleotitler D birinci ve ikinci zincirde karşılıklı zincirlere uygun bir şekilde eşleşecek. Sonra birbirinin aynısı iki yeni ne oluşacak? D N A molekülü oluşacak. Bu sıralama nerede var? bir. Başlangıçta D N A ile aynı kalıtsal özellikte bu değil. D N A'nın iki zinciri fermuar gibi açılmaya başlar. Kesinlikle doğru. bir. O zaman burayı yazdık iki numara. D N A'nın zincirindeki açılan kısımlara uygun nükleotitler yerleşir. Öncesinde sitoplazmada bulunan nükleotitler çekirdeğin içerisine ne yapar? Girer. dört. Daha sonrasında uygun nükleotitler yerleşir. üç. Ve en sonunda başlangıçtaki D N A ile aynı kalıtsal özellikte iki yeni D N A oluşur. O da birdir sevgili öğrenciler. Devam. Kalıtımla ilgili, çaprazlama ile ilgili soru mutlaka gelecektir. Buyurun başlayalım sorumuzu çözmeye. Bezelyelerde sarı tohum rengi büyükse demek ki baskın, yeşil tohum rengi küçükse. E, biz zaten büyükseyi görmüşsek baskındır demesine bile ge- gerek yok. Çünkü baskın karakter büyük harfle yazılır. Çekinik karakter ise küçük harfle yazılır. Aşağıda verilen gen çiftlerini çaprazlayarak oluşacak yavru döllerin fenotip ve genotiplerini bulunuz. Arkadaşlar bir kolaylık yapmış. Bize bu sefer çaprazlanacak olan genlerin yapısını vermiş. Bizden istememiş. Yani şunu deseydi homozigot sarı tohum veya melez sarı tohum veya işte yeşil tohumlu bezelyeleri çaprazlayın deseydi bir de biz genleri bulmak durumunda kalacaktık. Belki hata yapabilirdik ama burada bizim sadece bizden istenen çaprazlama yapmamız ve çaprazlama sonucunda genotip ve fenotip oranlarını ne yapmamız, bulmamız. Gelin çaprazlamamızı yapalım.
Çizgi çaprazlaması yapıyoruz. Büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, küç-, büyük S, küçük S ve küçük S, küçük S. Çaprazlamamızı yaptık. Burada çizgi çaprazlaması yaptık. Arzu ederseniz sizler Punnett karesiyle de bu çaprazlamayı yapabilirsiniz sevgili gençler. Genotip oranı dediği arkadaşlar gen yapısı büyük S, büyük S, homozigot baskın, büyük S, küçük S, heterozigot baskın, küçük S, küçük S, homozigot çekinik. Peki bizden büyük S büyük S oluşma ihtimali yüzde kaç? yüzde yirmi beş, dörtte bir. Büyük S küçük S yüzde elli, dörtte iki. Küçük S küçük S ise yüzde yirmi beş, dörtte bir ihtimal var. Bu genlerden oluşma ihtimali. Fenotip dediği ise dış görünüş sevgili gençler. Dış görünüşümüzde büyük S büyük S baskınsa büyük S, küçük S yanına gelse bile baskın karakter oluşacaktır. Yani sarı tohum oluşacaktır. dört tanesinden üçü sarı tohumlu olduğu için sarı tohum yüzde yetmiş beş, yeşil tohum ise yüzde yirmi beş ihtimalle görülebilir. Bir diğer çaprazlamamızda ise arkadaşlar büyük S küçük S, yani heterozigot baskınla homozigot çekinik karakter çaprazlanmış. Yani çekinik karakter. Gelin çaprazlayalım. Büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S, küçük S küçük S. Burada iki farklı genotipimiz ortaya çıktı. Bir büyük S küçük S, bir de küçük S küçük S. O zaman oranlarımız büyük S küçük S yüzde elli, küçük S küçük S yüzde elli. Fenotip oranımız ise büyük S baskın olduğu için yüz, sarı tohum yüzde elli, yeşil tohum da gene yüzde elli çıkar sevgili gençler. Evet, bunu da çözdükten sonra devam ediyoruz. Aşağıda verilen örnekler adaptasyon, mutasyon ve modifikasyon kavramlarından hangisine ait ise beze belirleyerek boşluğa yazınız. İnsanlarda alyuvar hücrelerinin orak şeklini alması genlerin yapısında meydana gelen bir değişikliktir, mutasyondur. Spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi sadece spor yaptığı dönemde gelişir. <clears throat> Sonrasında ise kasları tekrar eski haline döndüğü için bu nedir? Modifikasyondur. Van kedisinin gözünün farklı renklerde olması mutasyondur. Kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması çöl ortamında yaşama şansını arttırdığı için adaptasyondur. Arıların beslenme şekline göre işçi ya da kraliçe arı olması modifikasyondur sevgili gençler. Beslenme şekline göre, yediği besine göre değil mi arkadaşlar? Bu tarz sorular karşınıza sıkça gelecek. Çuha çiçeğinden gelebilir. İşte e, vadide yetişen <coughs> vadide yetişen kimdi o ya? O, unuttum abi. Hmm.
Eğrelti otu muydu? Bilmiyorum, unuttum gençler. Hakkınızı helal edin. Veya işte başka örnekler karşınıza gelebilir. Ortanca bitkisinden gelebilir bu soru. Ee, tek yumurta ikizlerinden gelebilir. Beslenmeleriyle ilgili birisi büyük birisi küçük vücutlu olabilirler gibi sorular modifikasyona karşınıza mutlaka gelecektir gençler. Neydi o ya? Unuttum bak, gelmedi aklıma. Tabloda verilen cümleleri iklim ve hava olayları şeklinde belirleyiniz. İstanbul'da pazar saat on sekiz sıfır sıfırda yağmur yağışı bekleniyor. Sadece pazara özel kısa bir durum söz konusu. Hava olayı. Konya'da kışlar soğuk ve sert geçer. Arkadaşlar her kış ortalama böyledir diyor iklim. Bugün havadaki nem oranının yüzde yirmi beş üzerinde olması bekleniyor. Bugüne has bir durum, hava olayı. Türkiye yarından itibaren Balkanlardan gelen soğuk havanın etkisi altına girecek. Yarından itibaren anlık bir durum kısa süreliğine ve olmayabilir hava olayı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yazlar sıcak ve kurak geçer. Her yaz böyledir. Bu da nedir? İklim. Sevgili gençler, yazılı çözümümüz bitti. Hepinize başarılı bir yazılı diliyorum. Sağlıklı bir yıl diliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili gençler.